İsrail Gazze'yi 40 gündür bombalıyor. Saldırıların 40. gününde Şifa Hastanesi'ne baskın yapılırken Kudüs Hastanesi ise boşaltıldı. İsrail savaş başladığından bu yana ilk kez yakıta da izin verdi. Ancak yakıt sadece Birleşmiş Milletler'in insani operasyonları için kullanılacak. Günübirlik ev kiralamanın yaygınlaşmasıyla birlikte ortaya çıkan sorunların çözümü için yeni düzenlemeye gidildi. Yeni düzenleme ile birlikte kiracı olduğu evi başkalarına günlük kiraya verip kazanç elde edenlere 100 bin lira ceza kesilecek. 1 Ocak 2024'ten itibaren uygulanacak yasayla kiraladığı konutu günlük kiraya verenlerle ilgili izin belgesi olmayan konutların turizm amaçlı kiralanmasına aracılık edenlere de aynı ceza uygulanacak. Hadi bakalım. İsrail'in Gazze saldırılarına tepkiler sürerken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hükümet olarak İsrail vahşetini